Selamlar, video hoş geldiniz. Bugün orta koridorda full AP tek atan Galio oynayacağız. Galio'da ben TR birincisi oldum. Şu anda da güncel 4 veya 3 olmam lazım. Bakalım bugün eğlencesine full tek atmalı. Harbiden yani Vex'e en azından Kai'Sa'ya falan tek atmaya çalışacağız. Bakalım, umarım keyif alırsınız. Ürünleri bu şekilde girdim. Yine yaklaşan fırtınayı unuttuk ya. Aslında girsek iyi olurdu ama lane'de daha rahat ederiz bununla. O yüzden ben okeyim yani bu duruma. Let's go. Vex'e karşı oynamaya çalışacağız. Galio zaten biliyorsunuz AP'lere karşı güçlü çünkü W sayesinde AP'lere karşı direnç kazanıyor. Şöyle bir Q'yu atıp başlayalım. Biraz hasar yedik ama problem değil. Adam da kızartı yedi. Şimdi minyona kliklediği an Q'yu kafasına basacağız. Şöyle açılı atarsanız gördünüz mü, farmları da aldık. Ama biraz ileride kaldık, o yüzden adam da bize vurdu. Şimdi adamdan önce 2 olacağım. Enti. Şöyle bir Q attım. Wave'i bayağı erken ittirdik bu arada. Oo, dövdü adam bizi bayağı. Bak W açmamamızın eksisi ama farmda adama bayağı koyduk. Potları basacağım. W açtıktan sonra adamı dövebiliriz. Güzel, o Q'yu yemesi bayağı iyi. Adam da hiç fena direnmiyor şu ana kadar. Şöyle E ile farmı almaya çalıştım. Alamadık. Flash'la. Burst'lesek keseriz bunu. Bak kalkanım da geldi. Şu an girmem lazım. Ölmüş olması gerekiyor. Ben ölmeyeyim de minyona. Ölmedi. Pot kurtardı. Ama level alacağım. Ah tutsa. Mükemmel bir kill alıyorduk. Tutmadı. Güzel dayanıyor. Güzel vs atıyoruz şu an adamla. Bait atsam Lee Sin keser bu arada. Öyle yapacağım. Flash mı atacak? Ne yapacak? Şu an shield'ım da var. Nice. Q'sunu da inanılmaz iyi dodge'ladık bu arada. Çok yakın. Gerçekten çok yakın vs Vex'in eline sağlık. Bir base'i koyalım. Bu çok iyi oldu. Yani ilk kan almamız en azından mid lane için bayağı önemliydi. Şimdi normalde donuk ışıltı kasılıyor. Eğer yüksek elo'da o tarz bir video istiyorsanız da yazın. Ben şu an yıldırım asası gideceğim. Aslında Hextech füze kemer de çok tatlı oluyor. Alınıyor yani. Bence öyle yapabiliriz. Ondan sonra yıldırım asası gideriz. Yani Luden'den daha iyi olur yıldırım asası buraya. Burası win bu arada. Nautilus da geliyor. Viego reset alabilir mi? Alamadı. E'yi basacağım şöyle. Bunlar öldü.
Çok iyi. Çok çok iyi. Helal. Böyle VP yazalım. Çok güzel başladık. Bak 3-0. Buradan artık maçı alıp götürürüz. Burada Bloom var. O yüzden kalmak mantıklı. Burada rahat rahat takılabiliriz. Orada hemen move'ladım. Çok güzel bir şekilde 2 skor aldık. İyi de oynadık. Skill'lerimizi kaçırmadık. W bekletirseniz hem daha fazla tanklık kazanıyorsunuz, hem hani kışkırtma range'i büyüyor, hem de saniyesi artıyor. Hani ne kadar uzun süre tutarsanız ekstra artısı oluyor ama tabii orada hani biraz daha bekleseydim bizim çocuk da ölebilirdi. O yüzden daha fazla bekletmedim. Bu çocuk ne yapıyor? Şöyle vuralım. Ignite'ım da dönüyor bu arada. Öldürebiliriz. Oo, my bad, my bad. Vex aldı kill'i de. Güzel, güzel. Rakibimiz de öyle hemen bir anda geri düşmesin ki pes etmesin. O yüzden karşımızda durması iyi yani baya. Çünkü biraz build'in de ortaya çıkmasını istiyorum. Karamür falan alacağız daha. Onun stacklenmesi lazım. Güzel. Bu farmları aldığımızda adamın önüne geçeceğiz baya. Şuna da bir tane. E ile de onu alırız. Kafa atacağım çünkü adamları biliyoruz. Viego fena patlatıyor bu arada. İkisini de tutacağım şöyle. Çok iyi. Ignite'ı da koyalım. Öldü. E'm de dönüyor. Çok iyi. İyice bekliyorum. Harika, harika. MF de çok güzel oynadı. Nice. Ama burada kliklerimizin önemi çok büyük abi. Vex de her ne kadar hani bizden erken tıklamış olsa da biz çok daha iyi oynadık fight pozisyonlarını. O yüzden çok daha öne geçtik. Artı bizim wave durumumuz Vex'ten her zaman daha iyiydi. Bak bura problem. Şöyle bir kaçış opsiyonu var karakterin. Adam yetişse beni kesecekti. O yüzden çok iyi kullandık bence. Bir tane de çizme alalım. Base'den çıkarken şöyle E'yi basın. Karakter geriye çekildiği için orada tekrardan canını dolduruyor. Aynı şekilde E'yi geriye gidip farm almak için de kullanın. Onu da göstereceğim. Aa, bizimkinin ultisi var zannediyordum. Benim hatam. Ya öyle bir geldi ki hani tepecek zannettim adam ama. Şimdi şöyle bir Q. Şöyle.
Flash'ı da geldiği gibi atacağım. Hiç riske gerek yok. Spamlayacaktım yani çünkü 2 saniyesi kalmıştı. Biraz darladılar bizi, yine base'leyeceğiz o yüzden. Çok kalmanıza gerek yok burada. Zaten karakter E'yi basa basa çok hızlı lane'e gidiyor. Üstüne blue'umuz da var. Hiç problem yok. Şimdi farmda biraz geride gibi gözüküyoruz ama oyunun geneline baktığımızda zaten düşük yani farmlar ve biz ya orta oyunda farma biraz daha yatırım yaparız, o yüzden sıkıntı yok. Bir de daha böyle kill odaklı oynuyorum ya, biraz konsept içerik. Ben sana çok vururum ama ya kanka. Vallahi çok vururum. Bir de level alacağız şimdi. Aa, onu dodge'lasam iyiydi. Bir de şöyle bir şey var. Skill'leri attığında karakter o yumruk var ya yere vurdu pasife. O tekrardan geliyor. Bak ölebilir. Güzel. Baya fazla vuruyoruz bu arada. Şimdi EQ deneyeceğim ama riskli biraz. Adam da bize iyi vurdu. Vallahi feci darlıyoruz birbirimizi. Denemek istiyorum bir şey ama. Kalacağım, belki o da kalır. Bota gitmek isterdim ama ultim yok. Ultimizin cooldown tabii birazcık fazla. Yani ölmüş olması lazım. Kalkanı bayağı bir korudu onu ya. Ölmesini bekliyordum. Biz de riskli oynadık yine. Yani büyük kazanç olabilirdi. Güzel kurtuldu. Hiç problem yok. Güzel, takım genel anlamda kazanıyor. Bottaki pozisyondan da bayağı bir şey çıkartmışlar. Bizim lane şu an birazcık sarpa sardı. Çok yakın geçiyor. Bakalım neler olacak. Bak şöyle E ile alabiliyorsunuz. Geri gelmesiyle de aynı şekilde. Tabii şu an AP'm çok fazla olduğu için normalde kullanmanız gerekiyor da benim şu an hasar inanılmaz fazla. Bak o da bizi counterlıyor. Biz adamın içine girmek istiyoruz. O dışarı atıyor bizi. Ben ona gitmeyeceğim bu arada. Ben top'a gideceğim. Oyna. Ultini koy. Çok güzel oynadık. Burayı direkt gördüm. O yüzden bir de bıraktım. Güzel. Vex yetişti ama oradan hiçbir şey alamayacak. Vex de biraz açıkçası counter matchup. Adam çünkü dediğim gibi içine girmeye çalışıyoruz. Adam bizi ittiriyor. W'yu bastım hasar azaltmak için. Minyon ölseydi güzel olurdu. Ya kalabilirim aslında. Güzel dodge'lamamız lazım da. Bak şöyle yapıyorsunuz. Gördünüz mü? Arkaya ittirdim. Bir çizme lazım gibi ya. Şöyle yapalım. Bir tane AP. Uzak görüş. Let's go. Gidelim hemen. Güzel. Şu an oyun biraz bizim etrafımızda şekilleniyor. Bu bayağı iyi bir şey. Yıldırımı da aldıktan sonra adamla kafa kafaya çok rahat takas atarız. Şöyle bir Q sallayacağım buraya.
Bak şöyle eyle. Alıyorsunuz. Ulti atmak isteyebilir de Q'mu nasıl yemedi ya? Takas atarken adamın en azından pasifini almamız gerekiyor ya. Öbür türlü bayağı dövüyor bizi. Burada Vex ultisi var. Ona dikkat etmemiz lazım. Canımı fullledim bayağı. Viego ölecek. Aa, bana kalıyor da. Bizim çocuğu öldürtmek istemiyorum. Bu sefer ölmüş olması lazım. Can barım düşük. O yüzden devam etmeyeceğim. Çok güzel, çok güzel. Adamlar bu arada ejderi yine aldı. Q'ma kalabilirdi belki ama yani Viego güzel oynadı. Bir şekilde aldı yani. Arkaya bir Q salladım. Güzel skill'lerini dodge'ladık. Bak Q'su gerçekten iyi vuruyor. Normalde donuk ışıltı build'i kassam ya bu lane'i dümdüz kazanıyoruz öyle söyleyeyim ama konsept yani biraz tek atma üzerine olacak. W'muz da AP'den bayağı iyi alıyor bu arada. Fulllememiz lazım sadece level'ına. Burada bu arada Viego var bir yerde. Bizimki biraz fazla mı zorladı? Ultim var aslında. Oo. Atayım ama troll gibi. Tuttu bana bu arada. Gelebilir ha. Tuttu mu tutmadı mı? Tam göremedim kime tuttuğunu. Bana tutmamış. O mid'e bir gideyim. Red'i de aldım ya. Canımı fullerim şimdi. Kalırsa keserim. Wave'i direkt temizleyecek benim char. Yakalama ihtimalimiz yüksek ya. Yakaladık. Auto Q öldü. Nice. O red çok ekstra oldu. Gerçekten iyi denk geldi. Galio mid'de gerçekten hani özellikle takım oyununda maç kazandırabilecek bir karakter. O yüzden seviyorum yani oynamayı. AP'sini de denemek keyifli oldu baya. Daha da güçlü olacak bu arada. Daha bir şey görmediniz yani. Base. Bize geldikleri için şu an çok riske atmayacağım. Şimdi bir tane karamür alayım artık stacklensin. Ben biraz geciktiriyorum bunu genelde videolarda. Çünkü benim oynadığım char'lar çok skor alan karakterler olmadığı için hani biraz daha hani off tank, takım oyununda kuvvetli, kitle kontrolü olan büyücüler oynuyorum ben. O yüzden hani çok alışkın değiliz hasar vurmaya ama em dönerse yakalarım. Muhtemelen yakalayacağız.
İyi de geldi. Çok güzel. Viego buraya geliyor sandım. Bizimkilerin oradaymış. İlginç. Kaysalar tapa çıktı. Bir tane atar mıyız kuleye? Neredeyse. 9'u biriz bu arada. Kaysalar onu keser bence. Egzostları da varmış. Bir tane aşırı büyük sopa alalım. Tapa ben gideyim. Ya onlara tek atarım ben şu an. Egzostları da yok. Güzel. Farmda da ya bir tık toparladık. Daha da alabiliriz yani. Rabadon parası için zaten farm atmamız gerekiyor şu an. Şöyle bak, çaprazdan atarsanız gördünüz mü? Arka tarafı direkt hallediyorsunuz. Şöyle alalım. Dediğim gibi farma çok odaklanmadım bu maç. Ya bana şu an geleceklerdir. Aynen buradalar. Bir Q testi. Kalkana gitti hasar. Onun da hasarı benim kalkana gitti. Güzel. Ya beni kesemezler bunlar ya. Zor biraz. Bizimki çok erken girdi ya. Kuleyi alıp oynarım bu arada. Yani E'yi öldü adam zaten. <laughs> Güzel, gayet iyiyiz. Manasızlık yaşıyoruz abi. Mana problemi olacak bu ultide bir tık. Bakalım belki çözerim Luden falan alıp bir şekilde hallederiz. Habaset alabiliriz bak. Habaset güzel olur. Hani 1-2 eşyadan sonrası için de alınabilen bir eşya habaset. O yüzden hani mantıklı olabilir ya. Muhtemelen öyle çözerim. Çünkü Galio'nun ultisi de çok uzun bir bekleme süresine sahip. En mantıklı çözüm o gibi duruyor. Ultimiz de bu arada az buz vurmaz yani, haberiniz olsun. %70 AP'den alıyor. Rabadon sonrası daha da fazla vuracak. Gayet güzel. Bunları da alalım. Aha. Q'mu yer. Bana öldü zaten. Hasarı görüyorsun. Şöyle de bir olay var karakterin. Ignite'ı bastım ölmez muhtemelen ama. Hani birazcık savuşturmak için üzerime ulti atsa ölürdüm çünkü. Bizimkiler oynarlarsa ulti basacağım. Base'de Rabadon var ama ben o yüzden hiç riske atmayacağım. Gayet iyi. Bir de gidelim. Şu an zaten dakika 20'de inanılmaz güçlendik. 500 AP. Malphite Warwick. Malphite yener o VS'yi bence. Ultiyi kullanırsa. Şöyle de kurtarabiliyorsunuz takım arkadaşlarınızı. Yakalayabilecek miyim acaba? Ama ödül olarak bu gold'u ben alayım. Kurtarma ödülü. Malphite inanılmaz saldırı hızı kırıyor bu arada. O yüzden vuramadı benim için. Botumuz öldü bu arada. Ben yokum çünkü. Eksi zorda kaybetmeler normal.
Galio'nun 50 yılına denk.
Ya şurayı ittireyim öyle gideyim. Açıkçası Atakan'ı vermek istemem. Oynarsak tatlı olur baya. Şunu hızlıdan alsın bizim çocuk. Şu anda başladılar çünkü.
Benden az sanki.
Dızlar mıyız? Vallahi dızladık. O kadar fazla vuruyorum ki. Bunlar neye güveniyor? Oo, çıkmam lazım. Çok güzel dodge'ladım bu arada. Normalde o kadar kolay değildir orada onu atmak. Oy bak. Bunu ben de beklemiyordum. Çok güzel dodge'ladık. Ah bir de oto çıksa var ya. İnanılmaz iyi oynadık burayı bak. Gerçek anlamda çok iyi oynadık. Vallahi süperdi. Bir havaset hemen. Çok çok iyi dodge'ladık. Galio Honorluksun yazıyor. Eyvallah kankam. Senin de eline sağlık yazalım. Adamlar ejderleri vesaire aldı ama Atakan'ı çalmam çok iyi oldu. Habaset de bitmesi lazım bir an önce. Ultinizin cooldown 2 dakika abi. Oyundaki en uzun ultilerden biri zaten. Çünkü çok güçlü bir ulti. Hem mesafe kapatıyorsunuz, hem kaçmaya atabiliyorsunuz. Hem takım arkadaşlarınızı kurtarıyor, hem knock-up atıyor. Gerçekten çok OP. Yani o yüzden böyle bir ultinin cooldown'un uzun olması normal. Mesela oraya şimdi bir anda katılacağım. Uzar sonrası. Bak mekanın içindeyiz şu anda. Asist aldık. Ne oluyor? Mesela çok güzel yetiştik. Fight'ın gidişatını değiştirdi karakter. Bu biraz eğlence içeriğinden yine oyun taşıma içeriğine döndü. Çünkü yine maç her zamanki gibi bize bakıyor. Ejderler adamlardan. Yaklaşık 2000 altına ihtiyacımız olacak. Biz midi ittirmeye gidelim ama kankiler bunu vermesek iyi ya. Vallahi verdik galiba. Beyler şuna erken gelin be. Bu gerçekten önemli. Adamlar maçı bile kazanabilir bunun sayesinde. Hemen çekelim buraya. Burst'ümüz fazla. Neredeyse smite'ı biz atacağız. O yüzden pasifimi bekleteceğim. Q ile birlikte burstleriz. Ha, bundan bahsediyorum. Gördünüz mü mesela? Aha. İyi dayandık. İyi dayandık. En azından ejder bizde. İyi tarafından bakacağım. Yani güzel. Okey. Okey. 16 olmam lazım. Ayrıyetten full build'im şu an. Karamür dahil olduğu zaman. Ya maç biraz korkutucu yine. Çünkü Malphite gibi iğrenç bir karakter var karşıda. Yine de az hasar yedik bu arada. Çünkü kalkanımız vardı galiba o sırada. Ya da W bastığım için de olabilir. Bir şekilde az hasar yedik. Ama problem. 607 AP'yiz bu arada. Baron gitmiyorlar. Güzel. MF'in biraz daha iyi ulti açısı kazanması lazım. O tier 2'yi vermesek çok tatlı olur. Aslında next side gitsek ben flash'la fena açı sağlarım. Aha. Burası oynanabilir. Hasara bak bizim. Çok güzel.
Aa, nereye gitti lan? <laughs> Kick atmış bizim çocuk. Ulan diyorum bu nereye kayboldu? Güzel, gayet güzel. Ya skorun kimde kaldığının hiçbir önemi yok. Şu an ben zaten full build'im. Hasarı zaten az buçuk çözdünüz. Ne kadar iyi vurduğunu görüyorsunuz. Daha flash'ım da duruyor. Bu çok iyi bir şey. Başlayabiliriz ya Baron'a. AP'miz de artacak. Hızlıdan alalım. Rakipler gelmeden. Çünkü Vex ultisi Baron pitinde bayağı problem. Güzel. Hemen base. Mece'yi alalım. 700 AP'ye yaklaştık. Full stack Mece'yi artı iksir artı eşyayı bitirirsek bence yani 800-900'lere yine çıkarız. Lane push'u da çok iyi bu arada karakterin. Şu an flash'ım var. Pozisyon hazırlayabilirsem MF ultiyle darma duman edebilir. İçeride ulti atarım. O yüzden takım kompozisyonumuz bayağı iyi. Malphite uzak. Buradan devam edebiliriz bu arada. Gördünüz mü, tek attık. İçeri dalarsa benimki koruyacağım. Ulti pozisyonu bakacağım. Bir hasar testi merak ediyorum. Bana kalabilir. <laughs> Aynen. Damage'e bak abi. Bunun saçmalığı bu arada burada yani. İnanılmaz burst atıyor. Onu görmedim bile konuşuyorken. Burada da muhtemelen maçın bittiğini göreceğiz aynen. F attılar. Bu şekilde 800 AP Galio. Hasar tablosu ekranda, umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.